Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber RANC Simülatör'ün 3. bölümüyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Hamza var. Hoş geldin Hamza. Evet arkadaşlar, bugün şimdi tuşa basıyoruz ve inanılmaz görseli gösteriyoruz, değil mi Hamza? Kaç saattir uğraşıyoruz? Buraları toplayamadık bile yani. Topladık da aslında o oyun gitti. O yüzden tekrar burası tekrar böyle oldu. Bir de orada bir sürü zaman kaybettik. Araba daha da takıldı filan, oyun gitti filan, inanılmaz şeyler oldu. Ve tekrardan kaydı bulduk ve geldik. Sonra tekrar görev mörev yaptık bir sürü. Ve paraya bakar mısınız arkadaşlar? 4547 dolar yaptık şu anda Hamza ile beraber. Değil mi Hamza? Hile mile yok dayı. Ne hilesi biz? Allah Allah. Görevimizi yaptık. 2500 oradan aldık. Ayı mayı öldürdük. Geyik öldürdük. Tavukları zaten domuzlarımız, tavuklarımız hepsi ölmüş arkadaşlar. Su koymayı unutmuşuz. Şimdi Hamza hepsini yapıyor. Hamza sen buraya kuyuyu oluşturursun. Ondan sonra ben bekliyorum seni, arabaya gideriz. Yeni arabamızı alacağız arkadaşlar ve çok rahat edeceğimiz bir araba. Arabayı almaya giderken göreceksiniz değil mi Hamza? Belki de başlığa da yazmışımdır. Yeni araba soru işareti yapayım değil mi? Bakacağız onu şimdi, bakacağız. Bu video ne zaman yayınlanır? 3-4 gün sonra mı biz çektiğinden? 2 gün sonra mı, 3 gün sonra mı orasını bilmem. Çünkü benim bugün çekeceğim bir Brawl Stars videosu daha var. Evet. Oğlum araba şeye takılmış. Ben diyorum araba ne ki? Şimdi abi kuyu koydun. Şimdi gel arabaya. Evin önündeyim. Evin önünde. Dayı arkasına önüne gelir misin şey? Ben araba şeyini işaretleyeyim. Araba dükkanı diyelim. Gel şuraya. Basalım, 94 metre var zaten, şurasıymış. Buradan gözüküyor. Oğlum burası daha yakınmış lan markete göre. Markete en yakın market diyorduk biz de. Şimdi arabayı satmıyoruz tabii. Şimdi girelim araba yerlerine. Bizim arabamız 800. 2 domuz, 2 geyik, yani 2 tane hayvan taşıyabiliyormuş en fazla Hamza. Pick up bunu almıştık biz Hamza'yla bir ara. Yani bir tane boğa, bir tane domuz taşıyabiliyormuş yani o şekil koyarsan. He.
Kredi alabiliyorsun zaten ha. Bekle bir dakika. Bakalım onu bir bölüm kredi aldık, videomu yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bizim alacağımız şey bu. Kamyonu alacağız. İçine sığdır babam sığdır. Değil mi Hamza? Diğer arabaları da gösterelim. İlerleyen zamanlarda traktöre de ihtiyacımız olacak bu arada. Tarla için. Evet, dediğim gibi kamyonu alıyorum Hamza hemen. 2500'ü verdik. Otoparkta seni bekliyor dedi. Şimdi Hamza onu ben bir boyayayım. Nerede o? Heh. Siyah.
Hop.
Nasıl yapacağız?
Ay işte siyah boyanın. Siz niye siyah yapmadınız ki?
Hamza, Ömer siyah alamıyoruz biz bunu dayı.
Niye?
Şey boyayıp siyah yapabiliyoruz değil mi Hamza?
Yo. Hamza aldı.
Boyadı işte. Öf. Bir de Ömer'le uğraştı. Onu ne yaptın? Onu siyah yapmadın inşallah. Ya çocuk sen niye böyle yapıyorsun? Hepsini siyah yapıyorsun ya. Git değiştir onun rengini şimdi bir daha. Al. Ne güzel renk o eski püskü araba, eski araba.
Ya Allah aşkına bizim aynı...
Ömer bir susar mısın? Hadi bunu nasıl yapacağız şimdi siyah? Tamam zaten parlaklığı sıfıra çektik mi siyah oluyor. Rengi değiştirsek de bir fark etmez. Yükselt dedim. Onun rengini de Hamza böyle yeşil gri tarzında yapmak lazım. Bir çıkayım ben.
Abi hayallerine kavuştun mu?
Hayallerime kavuşmadım da ben burada takıldım lan.
Ağır çıkıyor biraz. Ağır olduğu için.
Tamam şimdi kapatıp açtım, çıkıyoruz. Tamam ben o zaman eve gideyim zaten. Bununla biraz uzun sürebilir eve gitmek. Şurası zaten ev. Neye işaretliyoruz?
Evde de sen hesaplıyorsun abi.
Vallahi Hamza yeşil veyahut da gri yap. Hangisi daha güzel duruyorsa öyle yap.
Gri yapsın gri.
Yeşildi zaten araba. Bence o araba o renk iyi oluyordu. Eski külüstür arabamızdı ne güzel böyle bizim. Bunu da şuraya bırakalım. Şimdilik sonradan garaj maraj yaparız. Şöyle kamyonu koyalım.
Abi sen abi.
Zaten şimdi Hamza ile beraber kamyonla gideceğiz. Sakin olun. Öyle içinde gösterelim arkadaşlar size. Bildiğin gerçek hayat kamyon yani. Başka bir şey diyemiyorum. İçine de geçebileceğiz şöyle. Şimdi buraya biraz sonra gireceğiz.
İnekler. Burada 6 tane inek var.
4 tane suyu.
Zaten.
1800 dolarımızı bütün hepsini hayvanlara harcayacağız.
Niye?
Sonra süt deposu falan da alacağız. Hayvanlar harcamış tabii ki bütün hepsini. O süt deposu falan da pahalı işler.
Bir tane inek alın.
Çok oyuncak gibi durdu lan bu da böyle.
Ama o yeşil değildi ki abi. Böyle.
Abi bizim dediğimiz yeşil koyu yeşildi anasını satayım.
Allah'ım ya, bu çocuğa iş yaptırtmamamız lazım bizim artık. Oyuncak yaptı arabayı burada ya. Sen girip niye bunun rengini değiştiriyorsun ki anasını satayım? Ne güzel rengi vardı onun ya.
Siyah böyle. Siyah yeşil karışımı.
Eski rengi güzeldi onun ya. Allah. Oyuncak araba getirdi geldi ya.
Aa, oyunda var.
Onun rengi değiştirecek Ömer, sus zaten. O rengi değişecek. Ben gidip değiştireceğim onu. O renkle ben olmaz. Çıkalım. Ve geldik. Şimdi ne alacağımızı orada karar vereceğiz. İnek alamayabiliriz, ben size söyleyeyim yani.
Ne oluyor lan? Ben garajın içinde o zaman.
Bir bakalım. Şimdi tavuk hemen kesinlikle almamız lazım ya. Hemen iki, birisini beyaz alalım bu sefer. Dur bekle. Her şeyi ben videoda gözüküyor ya, orada alayım. Bir kahverengi tavuk, bir beyaz tavuk alıyorum.
Siyah bir box yaptı.
Siyah da alırız bir ara ya, dur. 3 tane yaptık lan. Heh. Şimdi mandıra ineği alıyorum 650 dolara.
Onlar güzel veriyor.
Keçi almayacağım şu anda.
Buğday var mı sizin yemeği?
Bir erkek bir dişi değil kardeşim. 2 tane erkek alacağız direkt.
Çok gitti bence para.
Bütün parayı harcayacağız kardeşim biz bu bölümü. Aa, tavayı alıyoruz. Değil mi, dişi doğruyor. Bir tane dişi alalım. 2 tane dişi alalım o zaman.
İkisi de aynı fiyat.
Erkek lazım, erkek lazım. Doğru, tamam dur.
İlk bir
Süt kabı almamız lazım.
buğday.
Tava aldık. Soğutucu alayım mı? Şu anlık bir tane alalım soğutucu. Süt için farklı bir kova alacağım ben. Ahşap kova. Bu tam süt kovası gibi duruyor bak.
O vardı. Bizim orada size var.
Ya ben siktir et olsun. 8 doların lafını mı yapıyorsun şimdi? Onu nerede bulalım biz orada ya Allah'ım ya.
Gözümün önündeki şeyi yapıyorsun.
Kıyma makinesi alayım mı lan? Burada değil zaten de. Burada değil ki. Burada lan dur. Manuel kıyma makinesi diyor.
Bizim aldığımız bu.
Tamam, şu an var ya bütün para gitti. Basıyorum. Ama bayağı işimize yarayacak şeyler alıyoruz.
Hani dükkanı aldık ya.
Kasa dedim ve milyon tane şey gelecek.
Oraya
Şimdi biz bunları <laughs> kamyon kaç falan yerleştirmemiz gerekiyor. Oğlum yürüsene benim adam. Heh.
Hadi koysana Hamza bir şeyi ya. Abi seninki kaçıyor.
Aa, lavuğa bak kaçıyor ya.
Ben tavuklara koyayım. Buğday almadınız. Onları ne yemeğe vereceksiniz?
Yem var oğlum orada.
Çok güzel şeyler aldınız.
Bence çok güzel bir alışveriş yaptık yani. Diğer domuz burada. İneğimiz burada. Tavuklar burada.
Şimdi size 5 tane domuz soracak.
Kamyon bu işe yaradı işte. Çok fena şeyler sığıyor kamyon.
4 inek suyu.
Bir şey diyeyim mi? Bir kamyonet götürdüğümüzü düşünsene Hamza, böyle bütün her yeri dolu. Bir tane bile boşluk yok kamyonda, et.
O zaman öyle bir para çıkar ki orası. O zaman.
Soğutucuyla bile doldurduğumuzu düşünsek. Evet. Tamam bitti. Şimdi gidebiliriz. Başka bir şey yok değil mi? Mermimiz var mı o değil? Dur, niye inşaata girdik? Ha, mermimiz var. 63 tane mermimiz var. Güzel, şimdi binelim arabamıza ve bu bölüm arkadaşlar bu arada güzel bir gelişim yaptık ha.
Evet. Biraz
Bayağı güzel bir gelişim yaptık. Hatta şu görevi Hamza yarın da yapalım bize.
biz daha 23'lerdeyiz, günlerdeyiz. Hala biz daha iyiyiz de.
Ömer bir sus Ömer, bir dur. Kafamızın dibinde adam bir şey anlatıyor, adamı anlamıyoruz. Şimdi sen o anlatabilirsin. Ne anlatıyorsan.
Oo. Ters tak.
Ömer'e dedim anlat diye de sen anladın ben de dedim. Ne anlatıyordun Ömer?
Biz 23 günde yani kıyma makinesini biz 19 günde aldık.
Dayı biz sizin yaptığınızı şu an 5. günde yaptık zaten.
Yo. Bir araba daha var.
Hamza dedi. Hamza biraz önce dedi.
Bir araba daha.
Dayı bir dakika yarın görürsün diğer arabayı sen. Burada.
Sen görürsün bugün biz oynayacağız.
Hamza da oynamayacak ki. Brawl Stars'a girecekmiş.
Yemişim Brawl Stars'ına. Bana ne abi ya? Kaç gündür bilmiyorum ben. Sen giriyorsun.
Hamza'yla karıştı kardeşim bu işleri, ben bilmem.
Gece gir.
Hamza'cığım seninle yarışmayacağım ben, korkma ya.
Ya ben sana yarışıyor muyum ya?
Üf. Evet yarışıyorsun.
Ya yürü git sen.
Hamza görüyor musun?
Sizin odunlar nerede?
Yarışıyor. Sizin diğer şeyle yani, oğlum hayvanları koymadan nereye gidiyorsun sen?
Sen arabaya binip binip duruyorsun ya.
Sizin şeyiniz var ya normal. Sizin kendi Ömer'le beraber.
Evet. Evet.
Onunla bunu kapıştırıyor. 5 günde yaptık kardeşim biz bunları. 5 günde.
Ya ben de yaparım bak şimdi ya. Görev ben iki kere yapmasaydım ne yiyeceğiniz?
Düşünecektin.
Düşünecektin aynen.
Sen düşünmemişsin, biz düşünmüşüz.
Neden? İlk başta biz bulduk onu.
Hayvan nereden? Abi sus tamam hadi.
Tamam.
Videoda kavga ediyor bize ya.
Sen kavga etmiyorum ben. Laf sokuyorsun bana.
Trips atıyorsun lan sen 2 saattir.
Sen bana laf sokuyorsun.
Ben sana laf sokmuyorum kardeş.
Hadi ya yürü git ya. Laf sokuyorsun.
Evet tamam bir sus, şu an hayvan taşıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi domuzumuzun bir tanesini getirdik.
Tamam domuz kaçıyor.
Yanlış oldu Hamza.
Kapat.
Domuz gitmesin diye yani.
Bak domuz nereden ısınıyor geliyor. Kaçıyor lan bu.
Ya nereye kaçacak dayı? Bir de sen bize en önemli olansın ha.
Dişi ha.
Dişisin sen.
Doğuran o zaten kadın artık.
Yani erkek doğacak hali yok. Hamza kapat, Hamza kapat. Lan gitti.
Hamza ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım her şeyi bozdunuz ha.
Tam çıkamıyorlar, Hamza'nın orada sıkıştılar onu.
Gidin başka şeyi alın ha.
Çek Hamza onu, acil çek.
Kapat hızlı kapat tamam.
Heh, şimdi çıkalım Hamza.
Dur hemen çık.
Ben direkt buradan çıkarım dayı, bana ne ya. Heh, şimdi soğutucuyu, moğutucuyu şöyle nereye koyalım? Soğutucuyu bence bizim evin şeyine koyalım.
Şuraya.
Aynen. Hamza soğutucu evin şeyinde.
Oraya değil oğlum, diğer tarafa koyun. Diğer tarafa koyun bence.
Benzin bidonunu da şeye koyalım. Aynı yere, onun şekilde şuraya.
Diğer bölüm garaj yapın bence.
Hadi diğer bölüm ona bakarız ne yapacağız. Şimdi sütü buraya koyacağız. Tabii bunun ortasında olmayacak bunlar kardeş. Burada olacak.
Nereden abi? Şu var ya sınırsız değil mi?
Tava değil mi? Tava gerekiyor da. Bekle şimdi biz para kazandıkça alırız onları. Evet, oyun dondu. Sen ne yaptın lan?
Tam güzel olsun.
He. O yüzden oyun dondu şu an herhalde.
Ya birazdan şey çıkıp da biz anlayalım.
Ömer videodayız şu an, bir dur. Dondu dondu şu an.
Kendin oynuyorsun. O 6 saat 7 saattir oynuyorsun bilgisayarda. Bir şey diyor mu?
Geldi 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 geldi.
Bir şey diyorum mu?
Geldi Ömer, bir sus, videodayım diyorum ya. Videodayken sen benimle konuşma.
Yürü git.
Ahşap kovayı koyalım şuraya. Video anasını ağlattı geldiği gibi ya. <laughs> Allah'ım ya.
Ya yürü git ya.
Lavuk var ya.
Sana şey.
Harbi diyorum komik adam, yeminle komik adam.
Sana şey konuşuyorsun.
<laughs> Lan gülesim. <laughs>
Ya yürü git ben sana ne yap?
Oğlum videoda yumruklamayayım seni şimdi.
Ya sus.
<laughs>
Sus ben senin abinim oğlum, doğru gitme.
Abi misin?
Oğlum bak 6 yaş fark var aramızda.
Daha sesi kalınlaşmamış. Sen nasıl abisin?
Bak 6 yaş fark var.
Hamza kuyu yapmadık. Bak tavuklar ölecek ha. Tavukların suyu yok lan.
Hamza çimento da al.
Sadece abi kuyuya yapamıyorsun ki, şeyden de yap.
Oho!
Sınırsız şey var ya.
Sınırsız değilmiş o.
Nasıl?
Onun içinde de su yok şu anda.
Hadi bak. Dene bir.
Hamza tavuklar yine ölecek.
Dene abi.
Deneyelim bakalım, inşallah Hamza hepsini almamıştır. Almış bak, su yok içinde. Hamza çimentoya para yok şu anda. 43 dolarımız var. Yani şimdi ne satabiliriz ki kardeşim şu anda?
Aa, kamyonu satın benim.
Kamyonu mu satayım?
Ne?
<laughs> Allah Allah.
He, tamam.
Ne satabiliriz? Ne satabiliriz?
Şurayı kırıp satsana. Odunları.
400. Sakın onu satmayacaksın. O satmak yok. Dayı biz ne satacağız? Nasıl yapacağız? Ah fırla, kredi alalım. Fırla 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 fırla.
Kredi mi?
Yeşil araba nerede lan?
Kredi ne alakalı?
Bekle oğlum, beni bekle, gel beni al. Videoda gözüksün kredi nasıl çekilir diye. Ne bileyim, kredi diye bir şey bulduk biz.
Hadi lan. Kredi çekip sonunda ödüyorsun.
Herhalde öyle.
Çok güzel lan. Her gün kredi çek.
Dur dur. Ama ödemezsen görürsün.
Ne abi?
Herhalde diye şu. Ama neredesin kardeşim, gel artık.
Eşyalarımızı çalmadılar değil mi?
Hamza bak kanka, kredi çekme bak, videoda göstereceğim ha.
Çekiyor ha şu an.
Çekecek ki biliyorum. La, yanıma gelsene. Kredi çektiğimizi YouTube'da göstereyim daha.
O çekti bile şu an.
Evet çekmedim.
Nerede?
Kredi çekelim, videonun sonuna geldim. Hamza sana da şimdi şarkı. Sen bunun yanında olsaydı şu an sana de kavga ederdi.
Sen yürü git abi.
Hamza'nın bilgisayar arkadaşlar şurada olsaydı şu an Hamza'ya da sataşırdı bu. Vallahi bu Survivor'lara çektim kafayı ya.
Ben sıkıldım hadi ya.
Allah Allah. Yeminle <laughs> gelene geçene şekil yapıyor ya burada.
Abi sana ben döveyim ya. Abi sana valla döveyim bunu ya.
Hamza'ya da laf yapmaya başladı şimdi. <laughs> Kesin kredi çekti diyor, bilmem ne diyor. <laughs>
<laughs>
Neredesin ha? Gelemiyorum kardeşim, ayağıma çağırıyorum seni. Lan mı? Sen taksicisin kardeşim.
Nereden?
Yeşil taksi. Bizim burada sarı taksi yok, yeşil taksi.
Nereden çekiyorsunuz? Burada mı çekiyorsunuz?
Banka oğlum burası. Hem araba dükkanının yanında da banka var şurada.
He? Hadi ya. Biz niye görmedik hiç?
Bankaydı zaten burada, krediyi bilmiyorduk dayı.
Hani nerede? Ne var? Kaç var?
Kredi sistemi.
2000.
Süre 30 diyor. Taksit nasıl lan bu, nasıl olacak ki şimdi?
86 günde taksit hepsini ödemen lazım. 86 günde ödeyecek.
Dayı hayır, günün süresi bu. 30 gün. 2500 lira mı çekeyim yoksa 250 mi?
Güzel al güne galiba.
Şu an bence 500 yeterli.
1000 kredi. Ama bunu biz geri nasıl ödeyeceğiz oğlum? Bence 500'de başlayalım bu bölüm. 500. Basacağız da nasıl alacağız ki biz 500'ü? Ama da ben basıyorum basıyorum ama bir de sen dene.
Abi dur dur yap bir. Gir oraya. Bak. Şu an 2500'e basarsan görürsün ha şimdi. Şeyini.
Dayı olmuyor ki alamıyor. Oğlum biz almış olmayalım şimdi bir de.
Nasıl?
Almışız oğlum.
10 2500 çekmemişiz oldu. Çekmişiz şimdi. Geliyor.
Tamam yok gelmiyor. Hamza aldı Hamza. Hamza bekliyorum kapıda. 500 şeyimizi aldık. Şimdi bizim hemen acilen şeye gitmemiz lazım.
Ha orada bir sürü şey yazıyordu ha.
Hırdavatçıya gitmemiz lazım.
Lan lan. Ha.
Oğlum ödeme yazıyor şimdi Hamza. 500 dolar ödememiz var yani. Ödeyeceğiz.
Ödemezsen ne oluyor?
Ya bir dahaki bölüme kadar biz bunu öderiz. Video dışında da öderiz belki de ya. İki et öldür, iki geyik öldürsek filan. Kaşar maşası da oyun gitti. 2586 günde ödeme şansımız var. Biz bunu ödeyemezsek zaten salağız.
Ha.
Yok 86 gün değil. Kaç günden 500'ün?
17.
15 gün filan bir şeyimiz var işte bizim. Aldı mı çimentoyu? Kalaslar var bizim burada. Sen neredesin oğlum?
Çimentoyu almış mı? Almamış.
Şimdi kaç tane bizim lazımdı?
20.
200 Allah. 1 5 10 15 20. Tamam. 100 liraymış oğlum, bir şey değilmiş lan.
Keşke 100 lirayla başlasaydı.
O zaman bir gidelim bir hayvan daha alalım. Ne oldu oğlum buna ya?
Oğlum değişik değişik sitelere giriyor ya.
Evet tamam aldık.
O bir sürü de tahta var.
Bak Hamza ben sana söyleyeyim mi? Ne alabiliriz bakacağız. Kalasları niye koyuyorsun Hamza?
Kalsın üstüne koyalım.
Şimdi kalas malas uğraşamayız Hamza, bırak kalası şimdi. Bırak oğlum, hayvan alacağız. Buraya hayvan sığacak. Buraya buna sığmaz gerçi. Hemen kamyon alıp arkadaşlar hayvan alalım. Hayvanı getirelim ve videomuzu bitirelim. Videonun son hayvan olsun. Zaten muhtemelen domuz alacağız.
Keçi?
Dişi domuz alacağız muhtemelen.
Bence keçi alın.
Keçi de alabiliriz de domuz bence alalım.
Keçiler de yavru yapıyor.
Keçiye özel bir video yaparız.
Tamam.
Hamza bunları bırak, domuz almaya git hemen. Gidelim hemen.
Domuz oraya sığar.
Kalas değil mi? Kalas da lazım oraya. Evet oğlum bizim acilen çiftliğe gitmemiz lazım Ömer.
Ne için?
Ölecek çünkü tavuklar ölecek bizim.
Ha, al sen sonra alırız ya domuzu.
Dur hemen gidelim onu yapalım. Domuz da bir dahaki bölüme kalır ya.
Kaç dakika oldu ki video? 24 dakika. Tamam, şu an normal dakikasında yani.
Ha tamam 24'lerde kadar videolar çok güzel olur.
Böyle şey, seriler de böyle 24-15 dakika arası olması lazım yani.
Valla benim arada sırada 5 dakika oluyor.
Diyorum ranch oğlum 5 dakika video mu olur ya?
5 dakika oluyor. Ben ne yapayım?
Ranch videoları diyorum. 15-20 dakika arası olur diye düşünüyorum. Hamza Minecraft'ı 5 dakika çektiği için.
Ama da Minecraft 5 dakika çekmiş.
Acayip bir adam yani, ben de anlamadım Hamza.
Ben Brawl Stars'ı 5 dakika çektim kutu açtım diye.
Nereye Hamza? Kuyu burada.
Hamza gidelim.
Ölmedi lan değil mi bunlar? Ölmemiş. Tamam tamam.
Ölmüş lan.
Ne ölmesi oğlum, suları daha bitmemiş anasını. Susamamışlar ki daha. Tamam, kalas bitti. <laughs> Koy şuraya salak. Ulan ne mal adam. <laughs> Hamza bayağı fazla kalas gerekiyormuş ya, acayip yani. Şunu da koy.
Hadi bitsin ya. Kova alın hadi.
Kova içeride.
Yapılacak o zaman. Benim
Olur o kendi kendine olur ya. Donacak anasını satayım o olana kadar da. Şuradan kova alalım. Ya.
<laughs>
He. He.
Onun kaçta oldu?
Ne oldu Hamza? Ne oldu reis? Oğlum hani kan koyulmuyor bu.
Koymayı bilmiyorum. Koymayı bilmiyorsun ha.
Hanım nasıl koyacağız?
Hamza nasıl koyuyor? Bak gördün mü Hamza Pro.
Ben biliyorum ama sen bilmiyorsun ki.
Abi
Yanlış taraftan yapıyoruz Ömer yüzünden.
ha? Yanlış taraf mıymış?
Hamza şunu bırak da gitsin artık ya. E gitmiyor kardeşim bu.
Sal sal. Sal. Allah'ın sal.
Oyun dondu oyun.
Sal ne dolması? Atma lan. Ha bak.
Ya Hamza yüzünden ya.
Ya Hamza ya.
<laughs> Ömer de Hamza yemez.
Ben yaptım oğlum, yaptım kova içinde.
Oğlum su gelmiş zaten. Nereye gidiyoruz?
Aha. Her şeyi biz yapıyoruz ama yani.
Mesela oynamayı bilmediği için biz yapıyoruz. Ne konuşuyorsun oğlum?
Hadi hadi la hadi la.
Ben de kova gözükmüyordu biraz önce. Yoksa ben yapmıştım yani.
Yalancı.
Vallahi kova yeri gözükmüyordu.
Aynen aynen.
Yeminle.
Ben çok güzel.
Şeyde var mı lan bir bak bir çiftlik ahırda.
Orada dolu, orada dolu. Diğer taraf.
Oğlum biz buraya <laughs> koymamıştık. Bir de koymaya çalışıyoruz.
Tamam kalsın yavrusu.
Dur oğlum çiftlik ahıra bakacağım bir de.
Ağrı da var ya.
Tamam bunların da kayını kapatalım artık.
Niye kapatıyorsun? Hava alsın.
Bak zaten geldiklerinden beri açık anasını.
O var ya.
21 tamam bunu da koyalım. Burada zaten su içmemiş hiçbiri acaba nasıl? Bunlar full dolu şu anda.
Sen yemek yok oğlum. Onlar çok
Yani ananı satayım bunların da yemi bitmiş.
Onlar çok yenmiyor işte.
Neyse onu şey yaparız. Şeyin ineklerin yemi bitmiş.
Ha, orada kalsın o ya. Kalsın kalsın.
Tamam yukarı çekelim, yukarıda kalsın. Yukarıda kalmıyor mu?
<laughs> Başta çekeceğim. <laughs>
Yukarıda kalmıyor mu be? Evet arkadaşlar bu bölüm ne yaptık? Kısaca bir şey yapalım. Kamyon nerede?
Almış hocam.
Ne yemeği alıyoruz? Yem almaya mı? Kamyon aldık arkadaşlar yeni araba olarak. Bir sürü bir sürü hayvan aldık. Kamyonu da görüyorsunuz. Siyah bir kamyon aldık. Ondan sonra başka ne yaptık Hamza? İşte bir sürü eşya meşya aldık. Kredi çektik. Kredi çekmeyi bulduk.
<laughs>
Daha fazla ranch videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hamza'nın kanalına da abone olun değil mi Hamza? Kapışma Ligi videoları orada da var.
Laf Ömer yapan. Laf Ömer yapan kanalına.
Solda ve sağda çıkan videoları izleyip ortada kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet Hamza gel de uyuyalım.